Merhaba komiserim.
Merhaba.
Bütün kayıtlar incelendi. Son 10 gün içerisinde Sedat İncesu adında biri yurt dışına kesinlikle çıkış yapmamış.
Hı hı. İşler iyice karışıyor. Eğer kuyumcu altınları getiren bambaşka birisi olduğunu söylemeseydi, bütün şüpheler Sedat üstüne toplanacaktı. Çünkü çıkış yapmadığı tespit edildi.
Benim aklıma başka bir şey geliyor komiserim.
Nedir?
Bu adam yurt dışına sahte pasaportla çıkış yapmış olabilir. O zaman da temize çıkar. Sonuçta cinayet günü yurt dışında olduğu kesinleşir. Bunu bir araştıralım.
Araştıralım. Gerçi büyük bir ihtimalle sahte pasaportla yurt dışına çıkmış olabilir. Bu bizim işimize pek yaramaz. Ama sen istiyorsan yine de bir araştırıver.
Peki kuyumcu geldi mi?
Evet. Tarif ettiği adam şimdiye kadar bu cinayet dosyasında karşımıza çıkan birisi değil. Eşkalini de çizdirdik. Kayıtlarımızda böyle birisine rastlamadık.
Peki bu kuyumcuda bir hata olamaz mı?
Çok zor. Üstelik satmaya çalışan kişi kuyumcu ona biraz dikkatli bakınca hemen ürküp orayı terk etmiş.
Çok garip, çok.
Merhaba komiserim.
Merhaba Ergun Bey. Hoş geldin.
Rahatsız etmeyeyim.
Yok, yok, buyur şöyle. Çay içer miyiz? İki çay lütfen.
Kusura bakmayın komiserim, ikide bir de geliyorum. Dışarıda beklemek zor oluyor. Merak ediyorum. Bir gelişme var mı?
Her şeyi kontrol ettik komiserim.
Hı hı.
O isimde biri yurt dışına kesinlikle çıkış yapmamış. Sahte pasaport olayı da kesinlikle yok.
Şimdi durumu en son haliyle bir değerlendirelim. Sizin verdiğiniz şüpheliler listesi her şeyle incelendi. 7 zanlı temize çıktı. 8.si de bu sizin yanınızda muavin olarak çalışan adam Sedat. Bulunamadığı için şüphe altındaydı. Çıkış yaptığını öğrenince o da temize çıkmıştı ama gerçekten gitmediğini ispat ettiğimize göre yeniden zan altına girdi.
Doğru komiserim.
Demek ki yaşlı kadının dediği doğruymuş.
Hangi dedi?
Yurt dışına amcasıyla gittiğine göre amcasının daha önce Türkiye'ye giriş yapmış olması gerekir.
Hı hı. Eğer Sedat yurt dışına çıkmadığına göre acaba amcası Türkiye'ye döndü mü?
Hı hı.